Allah Allah. Allah Allah. Paşa açık açık Bulgar ve Rum çetelerin peşini bırakmamızı söyledi.
Öyle efendim.
Sizin fikriniz nedir Cezmi Komutan?
Paşa Hazretlerinin emirleri çok sarı efendim. Bu durumda bize de emirleri uygulamaktan başka bir yol kalmıyor.
Öyle mi dersiniz? Başka bir çaresi yok mudur? Ne yani? Elimiz kolumuz bağlı mı oturacağız böyle?
Emirler Kaymakam Bey, emirler.
Gel.
Kaymakam Bey, Petrus Efendi geldi.
Petrus Efendi mi?
Evet, Petrus Efendi.
Al içeri.
Buyurun.
Petrus Efendi, buyurun.
Bir konuda size çok önemli bir bilgi vermek isteyim Kaymakam Bey. Ne var ki bu bilginin kaynağının kim olduğunu sormayacaksınız, şartım budur.
Önce bilgiyi duyalım Petrus Efendi. Şartları sonra konuşuruz.
Düğünü basan köyleri yakıp yıkan Dimitri ve çetesinin nerede saklandığını biliyorum Kaymakam Bey.
Tamam. Tamam, söz veriyorum. Bu bilgiden dolayı size en ufak bir soru dahi sorulmayacak.
Ama efendim.
Sorulmayacak dedim komutan. Ne ben, ne emrimdeki başka bir şahıs size tek bir soru dahi sormayacak. Dinliyorum.
Toparlanın gideyiz.
Nereye gideyiz?
Bir hesabım var Kara Kalpaklı ile.
Petrus'un söylediklerini unutaysın Dimitri. Bir zaman bir şey yapmayın dedi.
Ben dersem gideyiz, gideyiz Yorgi, anlay mısın?
Tamam biz geldik, siz geri dönün.
Şimdi doğru olanı mı yapacağız Cezmi Komutan? Yoksa bize verilen emri mi uygulayacağız?
Paşa Hazretleri çetelere bulaşılmasın dedi. Fakat şimdi nerede yuvalandıklarını da biliyoruz.
Şimdi fikriniz nedir Cezmi Komutan?
Emirler sarih Kaymakam Bey. Bir şey yapamayız.
Cezmi Komutan, Daha 2 gün önce Feveran köyünü, Sütçü Ramiz Efendi'nin düğünü basıp 8 kişi katletmediler mi bu çeteciler? Ettiler. Ondan birkaç gün önce yine başka bir köyü basıp yine onlarca insanın kanına girmediler mi? Girdiler. Peki söyler misiniz komutan? Hangi mantıkla böyle bir emir verebiliyorlar? Yarın öbür gün yine bir baskın olursa ne olacak? Halkı zapt etmek geçen seferki kadar kolay mı olacak sanıyorsunuz? Çetecilerin peşine asker yollamadığımızı görünce halk cezayı kendisi verecek. Bilgisiz, cahil yöneticilerin elinde kardeşi kardeşe kırdıracaklar komutan. Bütün imparatorluk coğrafyasında olduğu gibi herhangi bir yeri düzeltmeye kalktıklarında hata üstüne hata yapıyorlar.
Kaymakam Bey, bunlar itaatçı söylemleri.
Kimin söylemi olduğu umurumda değil Cezmi komutan. Önemli olan doğru olup olmadıkları. Şimdi bir kez daha soruyorum Cezmi komutan. Doğru olanı mı yapacağız? Yoksa bize verilen emri mi uygulayacağız?
Elbette doğru olanı Kaymakam Bey.
Öyleyse acilen adamlarınızı toparlayın. Gidip basalım yuvalarını.
Baş üstüne Kaymakam Bey.
Babam, sana kahve yapam.
Yok istemem.
Meyve suyu.
Yok yok istemem. Gel, gel otur yanıma.
Mari? Ne işin var burada?
Sana söyleyeceklerim var.
Geç içeri. Ne oldu Mari?
Dimitri'ye bakmam için çetenin yanında götürdüler. Kolunu kesmişler, yaralıydı.
Dimitri mi? Çetenin yerini biliyor musun?
Evet, onu haber vermek için geldim sana.
Vahide, ben ananı girdim.
İyi etmişsin baba, lazım barışın artık.
Kadın kafalı dedi bana.
Ne?
Ne derse desin artık. O iş bitti. Ben ananı unuttum Vahide.
Bak şimdi dinle benim. Ben düşündüm, düşündüm. Bu diyardan göç etmeye karar verdim.
Anlamadım.
Biz buralarda kalamayız. Kızı Hristiyan bir çocukla oynaşıyor derler. Ayıplayırlar bizi. Hatta bugün benden süt bile almadılar.
Ne alakası var? Delirdi mi bunlar? Niçin almaylar süt?
Buralarda kalamayız.
Nereye gideriz baba? Nereye göçeriz?
Ana vatana. İstanbul'a.
İstanbul mu?
Ha. İstanbul ya. İstanbul. Dünyada eşi benzeri yoktur İstanbul'un. Her tarafı denizdir, mavi mavi.
Ben görmedim şimdiye kadar deniz.
Görmedin mi?
Görmedim.
Ben de görmedim ama görenler anlattırıyor. Çok güzel bir şeymiş deniz. Uçsuz bucaksız su, mavi mavi.
Orman gibi.
Orman gibi ama sudan bir orman gibi. Mavi orman, mavi mavi.
Nasıl gideriz baba? Burası bizim vatanımız. Sen hep söylemez misin biz 7 kuşaktır buralıyız. Senin deden, dedenin dedesi, dedenin dedesinin dedesi. Hepimiz buralı. Nasıl bırakırız toprağımızı?
Kızım, alnımıza öyle bir kara çalındı ki silemeyiz artık.
Unutur insanlar be baba.
Unutmazlar kızım, unutmazlar. Ha, söyle anana o kalabilir, bana lazım değildir.
Sen ne konuşuyorsun baba? Anamsız olur mu hiç?
Namık'ı çağır. İstanbul'u o bilir. Onunla konuşacağım.
Çocuk gibi konuşuyorsun baba.
İstanbul'u o bilir. Çağır dedim.
Hey tamam çağırırım.
Ona soracağım İstanbul'u.
Sen şimdi eve git. Ben de acil Dilaver'in yanına gideceğim. Dimitri ve çetesini yakalarsak senin için de tehlike ortadan kalkar. Lakin işler aksi giderse o zaman hayatın tehlikede demektir. Yanına gidebileceğin kimsen var mı? Uzaktan akraban falan.
Var ama gitmeyeceğim.
Neden?
Çünkü senden ayrılmak istemem.
Namık!
Vahide, Namık nerede? Çakırdın mı?
Girmedim baba, yok idi.
Allah Allah. Nerede bu çocuk?
Cehennemin dibine gider işi.
Ne dedin?
Yok bir şey baba, demedim bir şey.